Eğil, eğildim.
Ama merhaba demedik.
Kızım fotoğraf çekmiyor musun? Fotoğraf çek dedi.
Hayır, video çekiyorum.
Fotoğraf çek.
Size merhaba arkadaşlar, canlarım ben şimdi. Bugün Aydın.
Yürüyeceğiz öne doğru. Boşuna arkadan.
Aydın'a gidiyoruz. Çünkü ön çok dolu. Ben orada daralırım. Çok hızlı girdim. Şey girdim. Hoş bulduk.
14.
14 mü? <laughs> Ama çok kalabalık uçak. Evet.
Sen gidiyorsun bir de dönüyorsun.
Gidiyorum.
Nasıl var?
Gidiyorum. Şimdi iniş. <laughs> Şimdi indik İzmir'e. Neyle gidecektik Aydın'a?
Yavaş.
Havaş'la gideceğiz Aydın'a. Gidiyoruz. Ben uyumuşum galiba.
Galiba biraz fazla.
<laughs> Ben çok hatırlamıyorum. Ben uçaklarda uyuyorum. Ama benim hakkımı yiyemezsin. Ben hiç uyumadım. Ben uyuduğum saatte uyudum.
Uyusaydın.
Birazcık geç uyuyorum. Ne var? Aa. Değil mi? Birazcık geç uyuyorum. İnşallah bir dakika cam kenarından geliriz. Cam kenarında değildik.
Ne değişti? Sanki şey oldu.
Her şey değişti, tamam mı? Bence uçaklarda ikili koltuk olmalı.
İnsek ne olur? Bir şey valizi bekleyeceğiz.
Evet, o isminin düşüncelerinizi alabilir miyim?
Neyle ilgili güzel bir uçuş.
Uçakla ilgili.
Güzel bir uçuştu, kısa sürdü. Sevdim, dağıldım.
Ben hatırlamıyorum.
Rötarlı gelmedik.
Aa, çok çok kötü indirdi pilot.
Hiç kötü indirmedi. Gayet güzel.
Tok diye indik.
Tık diye geldik.
Tok diye mi indik?
Ay ne güzel, bomboş İstanbul'dan sonra biz.
Çok güzel. Ay evet gel. Ay.
Hadi şöyle gidelim gel.
Gel. Ay çok severim. Öyle. Selam, şimdi havalimanındayız. Geldik, bavulları falan filan aldık işte. Annem para çekiyor, aşamayacağız dediğimiz gibi. Hani şimdi diyebileceksiniz hiçbir tane alacak size alacak. Sadece teyzemler var. Zaten teyzemlerin de çocuğu var. Ve sabah 6:30 yani kim gelip alsın ya Allah aşkına. O yüzden çok şey yapmıyoruz, takmıyoruz. Şimdi para çekiyor annem. Geldik. Anneannemin evindeyiz. Birazcık uyuduk değil mi anne? Uyuduk. Bu anneannem. Anneanne kanalıma selam vermek ister misin? Anneanne.
Evet.
<laughs> Bu da tatlı mı tatlı? Aa, ekran göstermiyoruz. Arkadan çekeceğim şimdi. Baba bu da kuzenim.
Şimdi Aydın Çarşı'ya geldik. Sebebi ise biz uyuduk arkadaşlar bayağı bir. Sonra bu küçük şeytanın birazcık uğraştık. Şimdi işte bir şeyler alacağız, bir şeyler bakacağız. Al sonra gör, benim istediğim çarşıya gideceğiz. O açıktır orası biliyorum.
Şuraya sor bakalım. Zarf var mı? Hadi. Hep beni çekiyor.
İşimiz zarf amca. Evet.
Burada zarf var mı?
Şimdi dolaşıyoruz. Ben hediye de bak.
Böyle mi gezeceğiz?
Ya.
O zaman
Birazcık çekeceğim sonra bırakacağım. Ben hediye de bakıyorum bir yandan.
ne hediyesi?
Ondan bir hediye alacağım.
Buradan ne hediyesi bulmayı planlıyorsun?
Çarşıdan bir de kendime takı bakıyorum.
Mesela.
İnşallah takı bulabilirim güzel. Anne her geldiğinde buradan ay terlik veya ayakkabı alıyor. İstisnasız. Ben anlamıyorum. Bu Aydın Çarşı gerçekten çok güzel bir.
Ne?
Aydın Çarşı gerçekten çok güzel bir.
Şurada ya gidelim mi karşıya geçip?
Tekrar dönmeyecek miyiz?
Daha yukarı çıkmayız.
Tekrar dönmeyecek miyiz?
Daha nereye gideceğiz? Çok fazla yukarı çıkmayacağız ki.
Birazcık daha çıkalım. Benim takıcımın oraya.
Ne?
Benim takıcımın oraya gidelim.
Ne yapacaksın takıcıda?
Ne haber? Ben hediye bakalım. Addax'a girelim. Bir dakika ben. Anne yarın çarşıya çıkacak mıyız? Annem teyzemle konuşuyor.
Neyse hadi görüşürüz.
<laughs>
Yarın 11'de demişler.
Ben.
Yarın 11'e beklendim.
Bu da komşunun Gürcistan'a Akdeniz'e tatile çıktığı için bıraktığı balığı. Anne yarın çarşıya çıkıyor muyuz?
Bilmiyorum Zehra. Bilmiyorum.
Ay ay.
Ana, o kadın kendini ne yapmış kız böyle?
Çıkalım lütfen. Çıkalım. Çıkalım değil mi? Bence de.
Bizim şeyimize ya.
Ailecek şu oyunu oynuyoruz.
Fotoğraflarını koymuş.
<laughs>
Fotoğrafını koymuşlar.
Ben gezmek yerine bu arada video çekiyorum. <laughs> Eve gelip size anlatacağım.
Bizim bize yani.
Ben vlog çekmem. Şimdi kapımızı yapacağım. Sonra sizinle birlikte açacağız.
Baksana çok değişik. Yaptırmış herhalde yüzünü gözünü bu.
Kimdi?
Buy.
Yasemin.
Selam. Bugün çok yorucu bir gündü. Çekemedim bugünü. Bugün ikinci gün. Çekemememin tek sebebi bugün. Dün gösterdim kuzenimin doğum günüydü. Ve bir sürü akrabalarımız vardı. Yani aslında çok dolu değildi ama şimdi yaşlı teyzeler falan var. Anladın mı? Çıksam bana şöyle kızım ne çekiyorsun sen? Bir çekip bir de benim telefonum iPhone aldığı için fotoğraf çektik bolca. Şuraya bir tane fotoğraf koyalım hatta o günden.
Kapıyı kapat.
Evet tamam. Şimdi takı kavanozu falan yaptım işte süsleme. Her zamanki zehra bir Kanpara süsleme yapacağım. Ve Aydın'ın takıları meşhur çarşıdaki. Ama daha çarşıya gitmedik. Isık
Zaten yaranamadım.
kazanız
Birinin dişleri yok Hafize Hanım'ın.
ben.
O diri diri yuttum diyor. Öbürü diyor ki şey anne içine fındığı doldurdum zaten diyor, ben de diri diri yuttum. Fındık var, fıstık var, her şeyler var bol bol.
Bunlar ne konuşuyor ya? Ne konuşuyor?
Yok bunlarla oraya geçilmiyor.
Anneanne, kameralarımıza selam ver.
Hiç.
Anneanne.
O kadar masraf ettim. Kaç paralık ne?
Hani kim var orada?
Arkadaşlar.
Ha ben de ne oldu diye anlayamadım kız. Selam vereyim.
<laughs> Ama seni göremiyorlar şu an.
Ha tamam.
Ben videoyu paylaşırsam görecekler.
Yani fındık var. Bak fındığın kilosu kaç para?
Tamam.
Anneanne.
O yüzden
Selam size.
<laughs>
yani.
Canımın içi.
Selam veriyor. Anne sen de selam ver. Annem selam vermiyor.
Yaranamam.
Abi selamünaleyküm, aleyküm selam. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyorum. Biliyorsunuz bu üçüncü gün. Dün çekemedim çünkü bayılmışım. Hazırlanmayı çekemedim çünkü bayıldığım için geç uyandım. Geç uyandığım için yavaş hazırlandım. Yavaş hazırlandığım için çok sinirliydim. Ay. Her şeyin olduğu dükkanda anne. Yanımdan adam geçti. Annem tuvalet musluğu aldı.
Gel bekletmeyeyim seni.
O seviyorum.
Şöyle şimdi alayım da.
Ne? Nasıl unutayım? Evet, düşüncelerimi alalım. Bulabildim.
Biraz daha böyle çekersen eve döneriz. Düşüncem bu.
Evet, ben dükkana girirse kaçacağım. Hiç. Şimdi takı dükkanına gittik. Önce Addax'a girmiştik ama biliyorsunuz bazı dükkanlarda takı mesela yasak. O yüzden Addax'ta korktuğum için çekmedim. Ama şu an burada çekiyorum. Burada da gezi yapıyorum. Burada çantalarına şey yaptım.
Sen bunları da paylaşıyor musun?
Neyleri?
Bu benim konuşmalarımı.
Ya şu an bunu paylaşıyorum. Ama senin ama şey...
Hı?
Ne, hayır, hepsini çekmiyorum.
Tamam beni de çekme artık istersen.
Annem kendisi. Şimdi takıcıya girdik. Hangi takıcı olduğunu söylemeyeceğim bu arada. Çünkü herkes yapabilir.
Söyle.
Mutlaka. Hayır, herkes gidip söyler.
Söyle reklam yap.
Bu sefer herkesi yapmamak zorunda kalırlar.
Olsun.
Evet. Aydın'da bir tane çarşıda takıcı var. Ben o takıcı Stil diye bir tane takıcı var.
Adını söyle. Göster.
Böyle. Tamam mı?
Güzel göster. Bak sana da hediye alayım.
Evet. Bana hediye verdiler. Annem dedi ki işte ben çok seviyorum bu takıcıyı çünkü her aydan geldiğimde sadece burada alıyorum neredeyse takı. Bir de bir iki dükkandan anca yani. Tamam, annem söyledi bana hediye ettiler bir tane İtalyan çayımı.
Çok mutlu oldum. Anam. Öyle yani güzel. Çok tatlılardı. Ama biz annemle bayağı takı aldık. Ve çok sinir oldum, tamam mı? Bu sefer adını söyleyeceğim. Bir tane tamam dükkan bulduk, tamam. Telefoncu dedim ki iPhone 12 mini kılıf var mı dedim. Bakacağım bu çantalara. Var mı dedim. Dedi ki bir tane var dedi, tamam mı? Gösterdi. Sonra iki tane varmış. Tamam ben baktım. Ama yani sen orada bana iPhone 14'ün minisini de gösterebilir. Hepsi aynı.
Aynı mı?
Hepsi aynı.
Hiç de değil bence.
Bütün iPhone'lar aynı.
Sen şuraya bak, Beşiktaş. Sadece Beşiktaş olsa
Beşiktaş kılıfa bakacağım. Olur. Ama Trendyol'dan adını da yazarım. Selam, şimdi işte uyandık sabahta. Bu arada dünü çekmedim. Dün evdeydim çünkü. Niye çekeyim? Evdeydim. Yine evdeydim. Böyle. Zaten saat 2 gibi falan uyandığım için. Yani saat şu an 6'ya denk geliyor. Yani 4 saat ayıldım. 1 saat kahvaltı ettim desem. 2 saat hazırlandım. Çekmedim o yüzden. Şimdi çekeceğim. Şöyle. Hava çok güzel.
Kartı alsaydık da biner.
Keşke alsaymış. Bence de. Niye binemedik peki bu otobüse?
Kartımız yok.
Bence çok saçma. Kent kartlar her yerde geçmeli. Yani mesela atıyorum ben Kocaeli'de yaşıyorum. Aydın'a geldim. Aydın'a geldim.
Aa, aslında kart basılıyor, binseydik. Kredi kartı basılıyor aslında. Binseydik ya.
Kırmızı ışık koşarsak yetişiriz.
Ben koşamam canım.
Zaten yeşil ışık yandı. Neyse bence ben Kocaeli'de yaşıyorum. Aydın'a geldiğimde ben Aydın'da kendi kent kartımı kullanmak istiyorum. Değil mi?
Belediyeler Birliği diye bir şey olmadığı için herkesin kendi kartı.
Ne?
Kendi kartı.
Bence de. Ama dediğim gibi çok saçma. Ya da o belediyeler belirli belediyelerle anlaşsın. Mesela İzmir Denizli ile anlaşsın. Atıyorum Aydın Kocaeli ile anlaşsın.
Ha, tabii.
<laughs> İstanbul Çanakkale'ye. Öyle anladın mı? Böyle 3-4 belediye anlaşsın yani. Bu kadar basit.
Kredi kartı geçiyor.
Mesela. İşte kredi kartı kent kartı gibi kullanabilirim. Çok kent kartı da çok saçma bir şey de. Kent kart kaldırırsın. Kökten çözüm.
Eskiden kent kart yokmuş ki. Şeyler varmış. Veriyor musun parayı? Basıyor musun? Kağıt veriyorlarmış sana. Değil mi? Otobüs. Anne nasıldı o?
Bilet satılan yerden alıyordum bilet.
Heh, mesela bu kadar kolay. Bu durakların başına da koysunlar bir tane. Basit. Ama koymuyorlar. Çalışmıyor. Yemin ediyorum bu sistem çökmüş. Anne sen çekmiş. Burada çok güzel bir kırtasiye var. Hiç gitmedik. Annem çok kazık diyor. Ama çok güzel şeyler var. Kazıkla alakası yok. Biz otobüsü bekliyoruz. Teyzemle dışarı çıkıyoruz ama devayı sat. Bu arada çekmedim sadece 2 gün var. Birincisi bugün. Ay pardon. İkincisi bugün çünkü yani bu arada çekiyorum şu an. Yani günün yarısını çekmedim. 2 gün var. Bir Deva'nın doğum günü, 2 bugün. Aa, bu ne otobüsü?
Değil maalesef.
Ne?
Değil, çok bekleyeceğiz sonra.
Teyzem nasıl orada indi?
O servis
Okey.
Sarı otobüse binseydik şimdi varmıştı.
Bizim 65 yaşında mıyız biz anne?
Kızım kart geçiyor.
Aa, evet burada sarı otobüs var. Kocaeli'deki otobüsler mesela yeşil. Buradakiler sarı.
Sonra.
Beyaz da var ama burada. Ama İstanbul'dakileri bilmiyorum. Yani İstanbul'da çok gittim ama dolmuş tramvayları gördüm. Dolmuşların üstünde genellikle reklamlar olduğu için çok görmem. Herhalde yosun yeşili, mavi gibi bir şeydi. Yani yosun mavisi, mavi gibi bir şeydi. Hatırlamıyorum tam olarak. Araştırırsam buraya koyarım.
Gel.
Aha biniyor. Şimdi dün akşam çekememin tek sebebi dün akşam bayılmam. Ve çok gezdik, o yüzden de çıkmadım.
Nasıl çekileceğiz?
Bilmem. Şimdi uçağa biniyoruz.
Sana ters sorun. Gel hadi gel yanıma. Bu da bizim hatıramız. Hadi. Ne oldu?
Çok garip oldu.
Ben bunları paylaşıyor muyum acaba?
Bunları paylaşacağım.
Gerçekten.
130, 28, 128 kişi görecek bunu.
Çantamı tekelemesem çok daha iyi olur.
Anne ya.
Seni çekeyim gel. Ben sana atarım sonra.
Beni çekmiyorsun ki. Beni çekmedin ki.
Çektim, çektim, çektim. Şimdi de şöyle. Sen bak.
Bu arada annemle bizim kameralarımız farklı. Benimki 12 mini, onunki 14 Pro Max. Aramızda he artı 2 model artı Pro Max ve mini var. Ama benim kameram daha şöyle, onun kamerası daha böyle bak. Aradaki farkı anlayacaksınız bence.
Hep beni, hep beni çek.
Bunu annem çeksin.
Beni.
Tamam, şimdi biniyor. Sabah gidiyoruz. Dün gece bayıldığım için çekemedim. Sözde kalkacağız. Sözde. Yersen kalkacağız.
Onu kapatacağım şimdi. Beni çekip çekip durma Zehra.
Çok saçma. Diğeri daha güzel.
Biliyorum.
Dün şarjım çok azdı. Şarjım bitti ve bayıldım eve gelince. O yüzden çekemedim.
Demo position, please.
Değil.
Bir daha çek. Sen de fotoğraf çekiyorsun anne ya.
Ya <laughs> annem hep sanıyor.
Fotoğraf çek. Ama başkalarını çekme. Sadece bizi çek. Fotoğraf çeker misin? Başkalarını çekme.
Olsun. Es. Oo, cam kenarı. Hayatımda sadece ilk kere cam kenarına oturmadım. Bunu biliyor musun? Ama hayatımda kaç kere uçtum ki? Bayağı uçtum ben.
Sayın yolcularımız, kalkış öncesi uçağımızdaki bazı teknik konulara dikkatinizi çekmek istiyoruz.
Bayağı uç oldu. Gece uçtum, sabah uçtum, akşam uçtum, öğlen uçtum.
Önünüzdeki koltuk cebinde güvenlik talimatlarını içeren bir kart bulacaksınız.
Evet, bayağı uçtum.
Lütfen exit kelimesiyle belirtilmiş acil çıkışların yerlerine ve acil durumda almanız gereken emniyet pozisyonlarına özellikle dikkat ediniz.
Ama en güzeli Gürcistan'a uçuştu. 3 saatti. 2-3 saat falandı ve bayağı eğlenceli geçti o uçuş.
Uçağımızda 8 adet çıkış bulunur.
Ama sınırda kaldım.
Bunların ikisi ön bölümde, 4'ü orta bölümde, ikisi arka bölümde yer alır. Tehlike anında çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları kapıların üzerinde ve koridor boyunca yerde veya koltukların alt yanlarında bulunmaktadır.
Uçağı terk etmeniz gereken acil durumlarda hızlı tahliyeyi sağlamak için el bagajınızı, yüksek topuklu ayakkabınızı ve üzerinizdeki bütün sivri cisimleri bırakınız. Kemerleriniz gösterilen şekilde bağlanır. Belinize göre ayarlanır ve açılır. Uçuş öncesi ihtiyacı olan yolcularımıza ilave kemer ve bebek products, including electronic cigarettes, during the flight is prohibited by law. Comply with all signs and cabin crew instructions. Now please read your safety card in your seat pocket carefully. Thank you for your attention.
Uçak. İniyoruz. Adam kalkarsa. Şükür. Bayağı dolu. Hemen çekiyorum. Bakın. Şöyle. Buradan benim değil bu valiz. Bu da değil. Bu da hiç değil zaten de. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Benim valizim gelince çekeceğimdir. Aa, benim bavulum. Benim bavulum.
Beri çabucak indi.
Benim bavulum.
Şuradan alabilir miyim?
<laughs> Herhalde. Seninki daha gelmedi. İlk benimki gelecek bence.
Evet, ayrı ayrı gelecek o zaman.
Seninki ayrı mı gelecek benden? Üzülürüm. Üzülürüm. Toka'dan, burada Toka ve sticker'dan anladım benim bavulum olduğunu.
Evet.
Seninki diyecektim, şu kırmızıya da değil.
Alo.
Bu arada evin en büyük bavulu bende.
Evet.
Çünkü en son <gasps> bavulumu ben kapatıyorum.
Şu an benim valizimi indirdim. Demedik ki.
İninsek görüşürüz.
Ha.
Şimdi otobüsten indik. Gidiyoruz bavulları almaya.
Nereden alacağız?
Olabilir. Ya kilosu uymuyor. İkincisi benim bavulumun boyu uymuyor. Sen ne yaşıyorsun Allah aşkına? Çok korkutucu. Beni alkışla. Maşallah. Benim fobim var abla. Biz bir kere Kapadokya'dayken çok hızlıydı ve ablam beni almadan bırakmıştı. Ben orada çok hızlı olduğu için binememiştim ve panik atak geçiriyorum. <laughs> Sonra ama birazcık da olsa korkum ses benden geliyor. Sadece benim anahtarlıklarımla beni çeksene.
Hadi hadi.
Hiç yok değil mi? Ve bugün babam izin verirse de alacağım bir tane daha. Alma ve para işlerinde çoğunlukla babam söz sahibi.
Gel bakalım.
Ama anneme yine de danışıyorum.
Nerede yeter?
Ay yeter diyor bu da ya.
5. Burada 5.
Vlogun anlamı yeter.
5. 5 nerede?
Ve ablamın öyle sözü. Oradan. Ay. Almadım ne?
Hayır yok.
Antalya'nın batımı Ankara Miklis.
7. 7 buradayız. Gel.
7.
İzmir'in 7.
7'ymiş.
Çıkış yerine gidelim valizleri. Çıkış yeri neresi?
Bir arada benim valizim çok erken gelecek, sonra çok geç gelecek.
Şuradan. İnşallah.
Öyle.
Boşalttıklarına bağlı.
En son kutuyu boşalttıklarsa ikimizinki de gelmiş. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Yani.
İlk, ama bizim kutuyu boşalttılarsa ilk benimki gelir. Gelir canım. Gel. Yer seçiyorum. Burayı ben.